Sahabenin büyüklerinden Enes bin Malik her gün üzerinde yürümüş olduğumuz toprağın hal lisanı ile bakın bizleri nasıl bir tefekküre davet ediyor kardeşlerim. Ey Ademoğlu, üzerimde gezinip durursun, halbuki dönüşün içimedir. Üzerimde günah işlersin, halbuki içimde azap edileceksin. Üzerimde gülüp eğlenirsin, halbuki içimde ağlayacaksın. Üzerimde sevinirsin, halbuki içimde üzüleceksin. Üzerimde mal toplayıp durursun, halbuki içimde pişman olacaksın. Üzerimde haram yersin, halbuki içimde kurtlar seni yiyecektir. Üzerimde böbürlenirsin, halbuki içimde hor ve hakir olacaksın. Üzerimde neşe ile yürüyorsun, halbuki içimde hüzne boğulacaksın. Üzerimde aydınlıkta gezinirsin, halbuki içimde karanlıklar içinde kalacaksın. Üzerimde topluluklar içinde dolaşırsın, halbuki içime tek başına gireceksin. Allah Celle Celaluhu hakkıyla anlayıp hakkıyla fehmedenlerden eylesin bizleri. Allahümme amin velhamdülillahi Rabbil alemin.